Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün değişik bir video ile beraberiz. Tavuklarımız aynı anda civciv çıkardılar. Daha gördüğünüz <laughs> yavrular daha bir günlük bile değil. üç dört saatlik yavrular. Öbür yavru ne oldu? Kurudu mu acaba? Şimdi piliçlerimiz aynı anda çıktığı için iki anneyi birbirine karıştırdık ama nasıl olacak bilmiyorum. Bir tanesini ayırmayı planlıyoruz ama bilmiyorum, bakarlarsa ikisi birden kavga etmeden kardeş kardeş ikisinin altında bırakabiliriz de yavruları. Şimdi onlara piliç yemi attık. Aldık şeyden, yemciden piliç yemi aldık. Bir de su koyduk. Tabi anneleri maşallah yavrularından çok yiyor normal olarak. Çünkü hayvanlar bir aydır yatıyorlar yani yaklaşık. Onlar öyle pık diye ses yapınca piliçler hemen toplanıyor arkadaşlar. Siyahla beyaz var. Bir iki tane de paçalı kırmızı var ama artık nereden nasıl olmuş onu bilmiyoruz. Bir tane yumurta da çıkmamış, çıkamamış. O da şey olmuş, onu da kendimiz elimizle çıkardık. Şimdi saç kurutma makinesiyle onu kurutmaya çalışıyoruz. Bak suluğun üstüne gitti. Suyun içine düşecek. Suyun içine düşerse sıkıntılı arkadaşlar. Islanmaması lazım. Bak bak bak, yaramaza bak nerede. Aha bak. Heh, düştü suyun içine, tekrar çıktı. Şimdi o şeye bakayım ben. Şimdi bakalım. O saç kurutma kuruttuğumuza bakalım bir. Evet arkadaşlar, bunu gördüğünüz gibi saç kurutma makinesiyle kurutuyoruz. Bu çıkmamış. Kendi elimizle çıkardık bunu yumurtadan. Şimdi onu öyle tüylerini kuruttuktan sonra annesinin altına salacağız. Bir günde toparlar büyük bir ihtimal. Bayağı da kurumuş yani. Gördüğünüz gibi. Çıkmamış bu. Ee, çıkmayınca öbür yavrular da erken çıkınca anne kalkıyor gidiyor. Bu yumurta da tam böyle çatlatmış ama çıkamamış. Bazen oluyor öyle zar, yumurta zarından düşürdük. Yumurta zarından öyle oluyor arkadaşlar. Yani çıkamamazlık yapıyor. O yüzden mecbur onu kendi elimizle çıkardık. Şimdi mecbur kurutmamız lazım da kurumuş, bayağı kurumuş. Böyle azıcık elimizle ovalasak tüyleri kabaracak onun. Evet, o şekilde ovaladığımız zaman bakın tüyleri kabarıyor. Tüyleri kabardığı zaman da korkmaz zaten. Zaten iki üç gün onlar bir şey yapamazlar. Annelerinin altında dururlar.
Öyle hiç bir şey yapmadan öyle dururlar arkadaşlar. Bakın bayağı kurudu. Elinle kabart. Heh, bakın tüyleri kabarıyor. Şimdi o biraz daha kurusun. Annesinin altına atacağız onu. Bu büyük bir ihtimal horoz olacak yani. Bak çok sivri gaga, acayip bir şey ya. Pek sevimli değil bu, çirkin. Çirkin bir şeye benziyor. Bakalım annelerinin, bakalım anneleri ne yapıyor. Bir onları görelim bakalım. Bakın. Bir tanesi altına almış yani. Altında da piliçler hafiften yemleniyor. Bakın öyle çıplakken böyle kuruyunca tüyleri böyle kabarıyor. Bunlar daha ilk defa yavru çıkartıyor arkadaşlar. Daha yani ferik mi diyorlar, ne diyorlar. Zaten <laughs> güvercin diyeceğim geliyor. Zaten piliçler hemen annelerinin altına giriyorlar onların. İşte anneleri orada güzelce yatacak. Onlar artık kimisi kimin altına girecek, kimisi kimisinin altına girecek. Öyle öyle büyütmeye çalışacağız. Kedi sıkıntısı var. Bu sene çok kedi var arkadaşlar. Kediler yiyor piliçleri. O yüzden böyle bir şeye kapattık. Ambar gibi bir yer var, oraya kapattık. Bakalım burada büyütmeye çalışacağız. Büyütebilirsek ne mutlu bize. Kaç tane var? on iki tane onda vardı. altı tane, on sekiz tane var. Normalde on bir tane falan yatırıyoruz da şu kırmızı tavuk çıkarmadı. Bir üç dört tane yumurtasını çıkarmadı. Zaten az yumurta yatmıştı. on yumurta yatmıştı. üç tanesi çıkmadı. yedi tane falan. Öbürü de on bir tane falan koyuyoruz. Normalde on bir tane koyuyoruz altına, on bir on üç arası. Bir de bunlar e, genç tavuk olduğu için ıslanıyorlar. Islanmaması lazım. Taş koydum içine. Suyun başında oturuyor. Bakın. Heh. Şimdi anneler de acemi. Anneleri de bakın annelerin altına gidiyorlar. Aha, ıslandı. Şıkır şıkır oldu. Ne oldu? Kurudu mu? Kurumuş o. Arkadaşlar bakalım nasıl kurumuş. Aha, bir şeye benzemiş. Gördüğünüz gibi. Pek kımıldayamaz onu biz. Annesinin altına atalım. Annesi alsın onu altına. Zaten hemen yatacak onlar. Al altına onu. Onu annesi alır altına.
Biraz çok zayıf. Ama canlanır canlanır, birazdan canlanır. Annesi altına çeker onu arkadaşlar. Bak, aa, yuvarlandı. Pek gideceğe de benzemiyor ama annesi de kaçıyor ki. Bakalım yapabilecek miyiz? Annesi çukur büyük bir ihtimal. Heh. Biraz itedik. Tamam tamam, oradan annesi alacak onu. Alır alır. Ha, ha, ha. Yaklaşıyor ama. Çek altına, çek kızım. Ne olsa o kadar soğuk değil ama. Azıcık canlanabilseydi. Yürüyebilse alır altına. Canlanır canlanır şimdi. Neyse öbür bunların büyük büyük bir işler var, onlara da bakalım arkadaşlar şurada. Burada da bunlar bir iki hafta daha büyük arkadaşlar. Buradaki piliçlerimiz. Gördüğünüz gibi buradakiler daha şu sırf annesine benzemiş. Gel. Gel tavuk. Annesi de gel. O da gel. İşte soy meselesi arkadaşlar. Bu soy buna geçmiş. Gördüğünüz gibi. Bu piliçler de burada. Hakiki köy pilici. Allah kısmet ederse. Kursakları maşallah dolu. Bunların da bir büyüğü var arkadaşlar. Onlara da bakalım bir. He arkadaşlar bakın yavaş yavaş giriyor. Gördünüz mü, kafasını sokmuş. Yavaş yavaş girer öyle altına. İkisi kardeş kardeş yatıyor tavukların. Aslında böyle kardeş kardeş yatmazlar ama bunlar yeni tavuk olduğu için. Ha girdi girdi. Tamam, artık korkmaz. Kapılarını da kapatalım onların. Aslında böyle iki tavuk anlaşamazlar. Kavga ederler. Başka yavruyu falan almazlar. Bunlar acemi. İlk defa olduğu için bunlar altlarını alıyorlar. Şimdi kardeş kardeş paylaşacaklar onları. Bir hafta sonra zaten korkmaz piliçler. Yani kendini sağlamlarlar. Mutlaka annelerinin altını bulurlar. Zaten burası kapalı yer. Buradan da bir yere gitmezler. Dediğim gibi kediden saklıyoruz bunları.
Kediden sakladığımız için böyle bir yere kapattık. Tamam, onları yemlerini koyduk. Suları var. Anneleri bakın iyice tam tamına girdi. Hadi size iyi geceler. Tavuklar erken yatar biliyorsunuz arkadaşlar. Kapısını da kapatalım güzelce. Kedi, fare falan girmesin. Şimdi bir de bizim büyük yavrularımız var. Onlara da bakalım. Evet arkadaşlar, burada şampiyonlar var. Maalesef kediye vere vere bu kadar kaldı. Bir dört tane onda, dört tane onda var. Bunların annelerini ayırdık. Bu dört tanesi bayağı büyük. Dediğim gibi kedi var. Kedi mahvediyor. Kediden dolayı onları buraya eski kümesimiz, hatırlayanlar bilir, eski kümesimize koyduk. Biraz daha büyüyene kadar burada sabit tutacağız onları arkadaşlar. Şimdilik böyle, bugün değişik bir video olsun. Piliçlerle ilgili video olsun. Değişik videolar atalım dedik. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Biz de böyle değişik videolar da çekeriz. Tavuklarla ilgili veyahut da hayvanlarla, tarlayla. Neyse, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.